Merhaba arkadaşlar. Bugün herkese söz verdiğimiz gibi MyFit'e geldik ve içeride şu anda Meltem hocamız bizi bekliyor. Meltem hocamızla beraber antrenman programı, beslenme programı üzerine duracağız. O zaman herkes hazırsa başlayalım. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. Hocam bugün neler yapacağız? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, başlangıç seviyesi bir antrenman yapacağız. Salon kültürü hakkında konuşacağız. E, beslenme hakkında hafif bir tüyolar vereceğiz.
Bizi sakatlamazsınız değil mi hocam? Biz ilk kez idman yapacağız çünkü.
Yok, sakatlamayız.
Tamam hocam.
Tedbirli çalışıyoruz.
Tamam hocam, eğer hazırsanız o zaman hep beraber geçelim.
Ben hazırım, siz de hazırsanız başlayalım.
Tabii. Buyurun. Buyurun hocam, geçelim o zaman. Hocam tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Hocam öncelikle kaç yıldır bu sporla ilgileniyorsunuz?
on iki yıldır bu sporu yapıyorum.
Peki e, bu sporu yaparken yaşadığınız zorluklar vesaire gibi problemler oldu mu hocam?
Yani çok fazla olmadı diyebilirim. Ee, önce hani spora başladığım zamanlarda oldu ama daha sonra antrenörlüğümü alıp da salonumu açınca, e, bir zorluğunu yaşamadım diyelim.
Hocam peki ilk salona gelenlere salon adabı hakkında biraz bilgiler verir misiniz?
E, tabii ki şimdi ilk geldiklerinde özellikle temiz ayakkabı ve havlu kullanmalarını öneriyoruz. Ağırlıkları çalıştıkları yerlere bırakmaları öneriyoruz. Ve bizim gösterdiğimiz hareketler dışında farklı hareketler yapmamalarını öneriyoruz. Çünkü sakatlanma, sakatlanmalarını istemiyoruz.
Hocam eğer sizin için de uygunsa şimdi antrenmanımıza geçelim.
Tabii ki de uygun. Hadi başlayalım.
Buyurun hocam. Hocam ilk olarak hangi idmandan başlayacağız?
İlk olarak göğüs yapacağız. E, chest press yapacağız.
Evet. Hocam peki şu anda biz neredeyiz yani? Bu hangi hareket, hangi bölgemizi çalıştıracak? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. E, şimdi bench press yapacağız. Göğüs kaslarımızı çalıştıracağız. E, salon adabından bahsetmişken havlumuzu sererek harekete başlayabiliriz.
Tabii ki hocam. O zaman, o zaman başlayalım.
Tabii ki. Şöyle yatıyoruz. Ellerimizi eşit bir şekilde açık tutuyoruz. Barı aldık. E, dirseklerimizi öne doğru bakıracağız, bakıtacağız. Göğsümüzün tam üstüne indiriyoruz ortalayarak. Yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Dirseklerimizi tam dümdüz yapmadan yapıyoruz. E, burada göğüs kaslarımız çalışıyor. Göğsümüzü sıkıştırmış oluyoruz yani.
Bileklerimizi bükmüyoruz hocam sanki.
Bileklerimizi bükmüyoruz. Barı tam kavruyoruz.
Tamamdır. Tamamdır hocam. Tamamdır. Şu anda göğsümüzü çalıştırdık hocam o zaman.
Göğüs kaslarımızı.
Hocam peki her hareket için bir hareket mi mesela? Göğüsten bir hareket yapıyoruz, omuzdan bir hareket yapıyoruz. Öyle mi oluyor? Yoksa göğüsten iki üç hareket mi yapıyoruz?
Yeni başlayanlar için, başlangıç seviyesindekiler için her bölgeden bir hareket yapıyoruz.
Hocam bench press'i yaptık. Göğüs kaslarımızı aktivite ettik. Şimdi hocam hangi kas grubundayız? Hangi makinedeyiz? Biraz bahsedebilir misiniz?
E, şimdi, e, bulunduğumuz makine shoulder press, yani omuz kaslarımızı çalıştıracağız. E, makinenin şu kısımlarından tutacağız.
Tamamdır hocam.
Yukarı
Biraz ağır geldi hocam sanki.
Kaldıracağız. Olmadı.
Tamam, tamam, sıkıntı yok hocam.
<laughs> Tabii ağırlığımızı da ayarlıyoruz.
Tamam.
Yukarıya tam kaldırdık. Aşağı tam bırakmadan kontrollü bir şekilde yukarıya kaldırarak dirseklerimizi dümdüz yapmadan omuz kaslarımızı çalıştırıyoruz.
Omuzumuzun tamamını çalıştırıyor mu peki hocam bu hareket?
Evet, omuz kaslarımızın tamamını çalıştırır bu hareket.
Tamam. Hocam vallahi siz kolay kolay yapıyorsunuz ama ben nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Yardımcı olacağız, yapacaksın.
Hocam peki yaptıktan sonra çok ağrım olacak mı benim? Mesela bir kas ağrım olacak mı?
E, hafif ağırlıklarla yapacağın için olmayacaktır. Minimuma indireceğiz onu zaten.
Yani hastanelik olmayız değil mi hocam? Yaparız.
Yok, olmazsınız.
Peki. O zaman ben geçeyim hocam. Hocam daha yeniki harekette benim omuz kaslarım bayağı ağrıdı. Bunun nedeni ne acaba? İlk defa yaptığımdan mı? Nedir acaba?
E, şimdi ilk defa yaptığın için ağrı olması normal. E, onun ağrısını esnetmelerle hafifletebiliriz. Sıkıntı yok.
Hocam peki şu anda bu hareket ne bu? Daha da korkutucu duruyor çünkü ilk ikisine bakarak.
Korkutucu bir hareket değil. Bu sırt hareketimiz. Lat pull down yapacağız. Sırt kaslarımızı çalıştıracağız burada. İstersen başlayalım.
Peki hocam bir başlayalım. İnşallah biz de yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Şimdi.
Şimdi e, ilk olarak e, ellerimizi şöyle geniş bir pozisyonda açık tutuyoruz. Oturduk. Hafif yatık duruyoruz geriye doğru. E, barı çenemizin altına, göğsümüzün üst kısmına doğru çekeceğiz. Dirseklerimiz öne doğru bakacak yine. Bırakırken hafif öne gidiyoruz. Çekerken bir tık yatıyoruz. Bırakırken öne gidiyoruz.
Anladığım kadarıyla sırtı esnetiyoruz hocam bunda birazcık.
Evet, sırtı genişletiyoruz diyelim.
Tamamdır. Hocam peki ben geçeyim eğer isterseniz. Yapabileceğim mi tam emin değilim ama inşallah yapabilirim.
Buyurun, yaparsınız.
Hocam ben ilk üç harekette bayağı tükendim. Bayağı da yoruldum. Acaba şu anda hangi hareketleri yapacağız?
Ee, şimdi ön kola geçeceğiz. Biceps curl hareketi yapacağız dumbbell'la. Ee, senin için ben e, iki buçuklara getirdim. Ben kendime beş kiloları aldım.
Hocam biraz gururum oynandı şu anda. <laughs>
Ee, sen yorulduğun için ve ağladığın için sürekli sana iki buçuklara getirdim.
Hocam ben otuzla yapsam olmaz. Ne zaman geçerim bunlara ya da tahmini?
Ee, ona birazcık zamanım var.
Var mı hocam? Ben bundan mı yapacağım hocam şimdi?
Evet. Sen iki buçuklarla yaparsın, ben beşlerle yaparım.
Tamam. Hocam peki siz bir gösterin.
Tamam.
Ben de size ismini yapayım.
Dumbbell'ları tutuşumuz bu şekilde. Çevirerek kaldırdık. Sıkıştırıyoruz bisepslerimizi. Çevirerek geri bırakıyoruz.
Dumbbell'ları çeviriyoruz hocam.
Çeviriyoruz. Evet, bırakırken de geriye çeviriyoruz.
İndirirken yavaş mı onu indiriyoruz hocam peki biraz?
Evet. İndirirken de yavaş, zaten kaldırırken de hareketi yavaş yavaş sindire sindire yapıyoruz.
Hocam vallahi pazularınız maşallah benimkinden baya baya büyük. <laughs>
Teşekkürler. Sen de çalışırsan benimki gibi olabilirsin.
Vallahi hocam inşallah. Hedefim sizsiniz.
İnşallah diyelim o zaman.
<laughs> Hocam o zaman ben bir geçeyim. Ben yapayım.
Tamam, iki buçukların orada.
Hocam benim de maşallahım oldu, size ulaştığım gibi. Biraz şiştim.
Ee, kaç yıllık antrenörüm. Senin kadar mız mız ve hemen geliştiğini söyleyen ilk defa bir öğrenci gördüm.
Hocam ama ben hissediyorum şişik olduğumu şu anda. Bayağı şiştim yani.
İnşallah öyledir diyelim.
Hocam peki şu anda e, hangi hareketi yapacağız? Yine Kol mu, bacak mı? Bu hareket ne mesela? Bunu yapacağız sanırım.
Şimdi arka kolumuzu çalıştıracağız. Triceps makinesinde triceps çalışacağız.
Hocam kol çalıştık ama daha önce.
Ee, ön kol çalıştık. Şimdi arka kolumuzu çalışıyoruz.
Ha, bu arka kol. Kolumuzun arkası da var yani hocam.
Evet. Evet, kolumuzun arkası.
Anladım hocam. Peki hocam geçelim o zaman.
Tamam, makinemiz burada. Oturduk.
Ben bu hareketi de yaptım mı sizi geçerim hocam koldan, bilginiz olsun.
İnşallah bakalım. Şimdi dik bir şekilde oturuyoruz. Buralardan kollarımızdan tuttuk. Aşağı tam indiriyoruz. Ee, kollarımızı çok hareket ettirmeden bıraktık. Yavaş bir şekilde indiriyoruz.
Yavaş yavaş.
Evet.
O sanki arkadan öyle ince bir çizgi çıkıyor hocam.
Arka kolumuzu, evet, orası triceps.
O triceps sanki. Hocam peki bende de çıkar mı şimdi yapsam?
Deneyelim, görelim.
Tamam. Deneyelim hocam o zaman. Hocam vallahi benim takatim kalmadı. Kemiklerime kadar şu anda her yerim ağrıyor, ağrıyor. Acaba şu anda ne yapacağız? Bitecek mi? Ne zaman bitecek? Beni ne zaman gönderirsiniz ya da hocam?
E, tamam, zaten şey son hareketimiz bu. Artık bitiriyoruz. Ha, son olarak üst kısmı çalıştık. Bütün kas gruplarını çalıştırdık. En, en sona alt bölgemiz kaldı. Bir de bacak hareketi yapacağız. Leg press yapacağız ve sonlandıracağız. Sonra e, soğuma hareketleri, esneme hareketlerine geçeceksin. Kas ağrılarını dindireceğiz senin.
Hocam esneme en son mu olacak yani?
En son olacak, evet.
Tamam. Şu anda bu bacak değil mi hocam yani?
Evet, bacak, leg press yapacağız şu anda.
Peki hocam gösterin, ben de yapabilirsem tabii.
Başlayalım.
Hocam peki bu kadar ağırlıkla yapabilecek misiniz? Biraz ağır gibi çünkü.
Tabii ki de yapabileceğiz.
Hocam emin misiniz?
<laughs> Eminim.
Ben yardım edebilirim eğer istiyorsanız yani. Sporcu kariyerim var çünkü.
Tamam, e, benden sonra sen yapacağın için yardımcı olursun.
Tamam. Ya biraz, ben sadece biraz daha ağırlık takarım hocam. O kadar olur.
Peki, göreceğiz seni de. E, makine şu an benim boyuma göre ayarlı olmadığı için, birazcık üstü olduğu için önce birazcık itiyorum. Hafif şöyle aşağıya getirdim. Şimdi bacaklarımı üst konuma alıyorum. Daha çok arka bacağım ve kalçam çalışsın istiyorum. Alttayken daha çok ön bacağımıza vuruyor. Onun bilgisini vereyim. Hafif ittirdim. Koruma kollarını açıyorum. Kendime doğru bacaklarımı çektim. Yine dizlerimi dümdüz yapmadan itiyorum. Çekiyoruz. Bu şekilde arka bacağımız.
Aynen hocam, tekniğiniz iyi. Bence tekniğiniz iyi hocam.
Evet. Bu şekilde benden sonra seni göreceğiz bakalım. Ne kadar ağırlıkla çalışacağız.
Yani ben bir, bir bu kadar daha takarım gibi hocam ya.
Göreceğiz. Bittiğinde de koruma kollarımızı kapatıyoruz. Bırakıyoruz.
Evet. İki buçuk kilolar nerede hocam? İşte benim olayıma geldik. Benim olayım yürüyüş, koşu hocam. Yani yok bench press'miş, yok omuz press'miş. Onlar hocam benim her tarafımı ağrıttı. Ben zaten hocam evden de okula sürekli yürürüm kırk dakika sabahları. Ya burada çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Göstermenize gerek var mı onu da bilmiyorum ama genelde iyi yürürüm çünkü hocam.
Çıkayım mı hocam?
Tamam, şimdi soğumak için e, yürüyüş yaptıracağız sana hafif tempolu ama sen koşarım, yürürüm diyorsan buyur. Seni bir görelim, yeteneklerini görelim buradan.
Ben her şeyi yaparım hocam. Koşmamız için herhangi bir şey önerir misiniz? Yani nasıl koşulur, nasıl yürülür gibi.
Yani hafif tempoyla başlayıp yavaş yavaş artırman gerekiyor hızını. E, bunun için önerebileceğim bir şey yok. E, ben o kadar <laughs> deneyimli bir hoca değilim ama.
Yani. Tamam, ben çıkıyorum hocam o zaman.
<laughs> Yani
<laughs>
buyur.
Peki başlatıyorum.
Kırmızı işaret yapıyoruz. Şimdi start'a basabiliriz.
Darda basıyorum. İşte hocam benim olayım bu ya. Yürümek. Yürümek gibisi yok hocam. Hocam şimdi bu soğuma hareketi değil mi?
Evet, soğumak için.
Ya vücudu dinlendirmek için gibisinden mi?
Evet, vücudu dinlendirmek için.
Hocam bu biraz daha hızlandı. Hocam işte ben bu tempoda okula yürürüm.
Tamam.
Evet, bu tempoda yürümem hocam mesela okula.
Evet. Bakıyoruz. Senin olayın yürümek olduğu için nasıl yürüyorsun bir görelim.
Yürüyorum. Aynen hocam. Evet.
Temponu birazcık artıralım.
Evet hocam.
Çok güzel. Her gün kırk dakika yürüdüğün belli formunda.
Deme hocam. Ben de öyle düşünüyorum ya.
Evet. Kondisyonun harika.
Ama hocam biraz kaslarım ağrıyor. Özellikle kolum biraz şişik. Tamam. Hocam düşeceğim sanki ya.
Yok, düşmezsin, düşmezsin.
Biraz düşmem mi hocam? Hocam sanki...
Sen zaten profesyonelsin, düşmezsin.
Ya hocam ben normalde düşmem de yani benim kollarım şu anda çok kalın oldu, çok büyüdü. O biraz ağırlık yapıyor hocam.
Hı hı. Tamam. Ya istiyor, istersen durdurabiliriz.
Yani hocam biraz daha koşarım gibi.
Temizlik birazcık azaltalım.
Yavaştan hocam üç alalım gibi ya sanki. Hocam bence tempo budur ya üç. Yani koşmak da demek ki bize çok yaramıyormuş hocam, onu öğrendik.
Demek ki.
Hocam kollardan koşamıyorum ya, yoksa koşarım.
Tamam.
Kollarım şişik biraz.
E, bir beş on dakika arası böyle yavaş tempoyla yürürsen kaslarını dinlendirmiş olursun, soğumayı da yapmış olursun.
Bu şekilde. Hocam ben biraz daha yoruldum ama tam dinlenemedim ya sanki.
E, birazdan dinleneceksin. Dediğim gibi bir on dakika yürürsen dinlenmiş olacaksın.
Tamamdır hocam.
Kasların dinlenecek yani.
Tamamdır hocam. O zaman, o zaman yürüyorum ben.
Evet, on dakika yürüyorsun. Seni buraya bırakıyorum.
Tamamdır hocam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum hocam. Evet. Stop. Hocam ben bayağı yoruldum. Yani şimdi sizde maşallah hiç tık yok. Ama hocam şimdi ben eski enerjime kavuşmak için ne yemeliyim? Ne yapacağım? Bize beslenme hakkında biraz bilgiler verir misiniz?
Tabii, e, şimdi genel olarak sporcuların yaptığı bir beslenme tarzından bahsedeyim. Mesela haşlanmış yumurtanı ye, iki üç tane yiyebilirsin. E, yanında yulafını ye, karbonhidrat takviyesi olsun. Yanında bol bol yeşillik yiyebilirsin istediğin kadar, bir zararı olmaz. Peynir yemek istersen yağsız bir peynir tüketebilirsin. Öyle de e, tavuk, pilav, salata olarak tüketebilirsin. Pilavın yağsız olacak. Akşam da pilav fazla tüketmezsen, genelde ya tavuk salata ya da et salata olarak beslenirsen Gayet gücünü toplarsın.
Hocam beslenmeyle ilgili bizim merak ettiğimiz soruları sorduk. Bir de hocam buraya gelmeden Instagram'da anket yaptık. Onların da size sormak istediği sorular var. İsterseniz o soruları da sizlere ileteyim. Çünkü çok merak ediyorlar.
Tabii ki.
Hocam öncelikle ilk soru öyle bir soru geldi. Kaç ayda sizin gibi olabilirim gibi sorusundan geldi. Hocam bu soruyla çok karşılaşıyor musunuz?
Bu soruyla çok sık karşılaşıyoruz. Ee, bu spor birazcık emek isteyen bir spor. Kas gelişimi emek isteyen bir aşama olduğu için, yani kaç ayda benim gibi ya da benim gibi erkek sporcularımız gibi olmanız için bu sporu birkaç yıl yapmanız gerekiyor. Disiplinli bir şekilde yemenize, antrenman programınıza, uyku düzeninize kadar her şeyinize dikkat ediyor olmanız lazım. Yani bunun için net bir bilgi söyleyemem kesinlikle, şu kadar ay diyemem ama çalışırsanız yani bir yıl sonunda siz de istediğiniz vücuda ulaşabilirsiniz.
Hocam yağlar kasa dönüşür mü? Meşhur sorulan sorulardan biri olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok meşhur sorularımızdan biri. Yağlar kasa dönüşmez, kaslar yağa dönüşmez. Öyle bir şey yok. Bu zaten bilimsel olarak açıklanmış bir şeydir. Ee, yağları sadece yakabilirsiniz. Kasa dönüştüremezsiniz.
Yani yağımdan da vazgeçmek istemiyorum, kastan da gitmek istemiyorum derler ya hocam. Hiçbir şekilde olmaz mı?
Hiçbir şekilde olmaz. Bir oluru yok bunun.
Son soru. Hocam bu kasları iğneyle mi yaptınız?
Hayır, emekle yaptım. Çalışarak ve beslenmeme dikkat ederek.
Hocam bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sizin söylemek istediğiniz son bir şeyler var mıdır?
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, bütün herkesi spora davet ediyorum diyebilirim. Sağlıklı bir yaşam için herkesi bekliyorum spora.
Teşekkür ederiz hocam. Evet arkadaşlar, videonun da artık sonuna geldik. Eğer başka spor fikirleriniz, hangi spor salonunda neleri yapalım, hangi spor dallarına sizlere ulaştıralım, bunu istiyorsanız yorum yapmayı aşağıda unutmayın. Hocamıza da sorunuz varsa aşağı yorumlara ekleyebilirsiniz. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel.